Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine sizlerle City Car Driving oynayacağız. Uzunca bir süredir ben bu oyunu oynamıyorum. Eski videolar işte haftalık geliyordu size. Benim için bayağı bir ara oldu. Özledim bu oyunu bildiğin. Yani şu an bayağı böyle hevesli bir şekilde oynayacağım yani. Dönüş oldu benim için hani bu oyuna. Bir uzunca bir aradan sonra. O yüzden geleceğe dönüş arabasını seçtim. Şimdi size de hemen göstereyim. DMC yani DeLorean. İçinde de şu bizim uzun saçlı, kel, beyaz saçlı bilim adamı olaydı daha iyiydi. Adını hatırlayamadım şimdi. Araba çok şekil değil mi ya? Abi şuraya bak. 88 mile ulaşınca acaba ışınlanıyor muyuz geçmişe? Bir de içeriden görelim yavruyu. <laughs> Oh yeah. Teknoloji fışkırıyor aletten be. Abi çok güzel yapmışlar ya. Bayılmamak imkansız. Şuna bak. Neyse. Şimdi trafik yok. Trafik yokken süpersin. Unutmuşum tuşları muşları ya. Yaklaşmayı nasıl yapıyorduk bunda öne falan. Heh. Tamamdır. Çok iyisin be oğlum. Heh, farları da açtım. Şimdi yol boş. Allah ne verdiyse basacağız bakalım. <laughs> Alet çok güzel ya. Önünü görmek biraz zor ama. <laughs> İbreyi çevirdi bile. Araç efsane bu arada. Yani o Geleceğe Dönüş filminde kullanıldı zaten. Şu direksiyon sağında böyle dijital bir şeyler var. Işıkları tam yanmıyor ama 1985 yazıyor görüyorsunuz. O filmde 85 yapımıydı zaten. 6 yokmuş bu arada. 5 vitesiz. Abi çok iyisin ya. Şu an 190 yaptık. Daha da gidiyor. Hadi abi. Yardır oğlum.
200'ü bulacağız galiba. Ya nasıl özlemişim City Car Driving ya, bildiğiniz gibi değil. Hadi yokuş aşağı kaptır. 201. Güzel. Harika gidiyor. Ah be. Neyse. Olur bu kadar. Bir de tersten gidelim. Önümüzü pek göremiyoruz ama bu araçta ya. Nasıl olacak o iş? Heh, şöyle yapalım. Geçen bu araçla ilgili bir belgesel gibi bir şey izledim. Bu aracı üreten adam, yani firmanın sahibi, neredeydi? General Motor'da galiba CEO düzeyinde, yani böyle üst düzey bir adam. İdealist bir tip, kendi arabasını üretmek istiyor. Ayrılıyor oradan falan. Başlıyor bu aracı yapmaya. Böyle 3 ay gibi bir kısa bir sürede fabrika işler hale geliyor. Ama tabii aceleye getirildiği için araba arıza yükü, yani her tarafından ayrı bir arıza çıkıyor. Alan bin pişman şeklinde. Ondan sonra satışlar falan da kötü gidiyor. Adam şirkete para sağlamak için, hani kaynak yaratmak için uyuşturucu falan satıyor. Satış yaparken de yakalanıyor, hapse atılıyor. Firmanın ürettiği ilk ve tek araba ve son araba olarak da bu kalıyor, yani DeLorean olarak. Böyle bir hikayesi var. Ama adam hasta yani, gerçekten manyak düzeyinde. Yani aracı üretebilmek için elinden gelen ne varsa fazlasıyla yapmış. Tabii bizim kuşak bunu hep Geleceğe Dönüş filminden biliyor. Şimdi frenlerde pek iş yok gibi. Dur artık. Heh. Trafiği alalım bir de. Trafikteki marifetlerini görelim. Ama ondan önce şu arkadaşın neler yapabildiğini bir görelim. Yok. Önden çekiş misin acaba? Algılayamıyorum ya.
Trafiği alayım. Sonra tekrardan görüşelim. Evet, şimdi tekrardan çıkalım bakalım yola. Ama City Car Driving'in tadı hiçbir oyunda yok ya. Bu harbiden başka bir oyun yani. Girelim içeri tekrar. Şimdi önümüzü doğru düzgün görmezken de nasıl makas atacağız emin değilim ha. <laughs> O da sallansaymış ya. Yürü koçum. Bu da City Car Driving'de 51. bölümümüz olacak galiba. <laughs> Bayağı bir çekmişiz. Nereden gireceğim ben? Soft makaslar atıyoruz şu an. Neyse, kaza yapmıyoruz ya. Mevzu yani göz kirliliği yaratmıyor. Saatte 150 km hızla DeLorean'la makas atmak. Araya sığar mısın? İnceden bir aldık. Harbiden doğru düzgün önümü görmeden makas atıyorum ya. Sığ araya. Ah be. Tuh. Bir müsaade kamyoncum. Aa, stop ettirdim. Bence alet güzel gidiyor ya. Oyun efsane, harbiden efsane. Daha bir sürü de modumuz var oynayacağımıza. Lan. Döneydin. Aracın kontrolü biraz sıkıntılı. Zamanda seyahat ediyor ama yolda seyahat edemiyor araba. Aslında şu kamera da güzel ya. Biraz daha iyi görüyorum buradan. Kaptır.
Buradan sağ yapayım. Aa, sinyalimi de yaktım. Kayma. Çok kayıyor ya. Arkayı hemen bırakıyor araç. Ah, çimlik alan. Hemen o zaman vazifemizi yapalım çimlik alanda. Evet. Çevir abicim. Aa, patinaj çekiyor. Hadi at arkayı artık. Patinaj çekiyor da sıfırı yapmıyor bir türlü. Driftimsi hareketler yapıyoruz şu an. Ne yapalım, biz de böyle takılalım madem. Hayır. City Car Driving multiplayer istiyorum abi. Başka bir şey değil ya. Dönmelisin canım. Hadi. Yok. Çok fazla spin atıyoruz. Tamam lan, dur artık. <laughs> Araç komik yani. Tamam, sakin. Oradan ben geçeceğim. Değişik herif. Neyse, bugünlük de bu kadar diyelim o zaman. Ben şöyle ufaktan müsait bir yerlerde durayım.
Çok da kapatasım gelmiyor ama. <laughs> Neyse durayım. Zor çünkü bu aracı zapt etmek falan. Hemen bırakıyor arkayı. Kullanması çok keyifli değil. Şimdilik ben müsaadenizi istiyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.